Kıymetli Erkam TV izleyicileri ve kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Resul-i Kibriya Efendimiz'e kelime-i tevhidin kadrince salatu selamlar olsun. Yine aline, ashabına salatu selamlar inşallah. Allahu Teala sizin de bizim de kalbimizi nurlandırsın. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı konuşmanın ve dinlemenin bereketiyle katındaki değerimizi artırsın ve Efendimizle beraber olmayı kalben nasip eylesin. Hem bu dünyada hem de ahirette gerçekten beraber olmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin inşallah. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Efendimizle ilgili ayet-i kerimeleri konuşuyorduk. Bize anlattığı Efendimiz'i konuşuyorduk. Tabi bu ayet-i kerimelerdeki işaretler kıymetli kardeşlerim, İslam alimlerimizin, müfessirlerimizin aynı ayetteki işaretle ilgili farklı manalar da var. Ama bir manası da Efendimiz'e işaret ettiği için müellifimiz Kadı İyaz Hazretleri bizlere onları almış kıymetli kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi de Bakara suresinin ilk ayetleri. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Sadakallahu. Buradaki Elif, Lam, Mim hurufu mukatta diyoruz bunlara. İşte bu harfler surelerin başında biliyorsunuz bulunuyor ve bu konuda farklı görüşler var. Bunların yemin olduğu söyleniyor. Efendime söyleyeyim. Yine farklı görüşler de var. Sırlı harfler bunlar. Bu konuda Sufi müfessirlerden Sehil bin Abdullah Et-Tüsteri Hazretleri büyük bir zahittir kendisi, aynı zamanda ilk zahitlerdendir. Der ki elif ile kastedilen Allah'tır. Lam ile Cebrail aleyhisselam, Mim ile de Muhammed aleyhisselam kastedilmiştir demiştir. Dolayısıyla burada Allah Cebrail'i Muhammed'e bu Kur'an ile indirmiştir. Onun içinde hiçbir şüphe yoktur manası da verilmiş bu yorumlardan yola çıkarak. Ve bu ifade çok önemli. Cenab-ı Hak böyle bir ifadeyle, dikkat çekici bir ifadeyle başlayıp ve Kur'an-ı Kerim'e direkt, Kur'an-ı Kerim bize tanıtıyor. Yani size öyle bir kitap gönderdim ki la raybe fih. İçinde hiçbir şüphe yok. Kur'an-ı Kerim'de asla şüphe yok kıymetli kardeşlerim. Onun için biz Kur'an-ı Kerim'i tam bir teslimiyetle, tam bir tevekkülle, tam bir inançla okumamız lazım. Allah ne diyorsa doğrudur. Buna tam bir iman etmemiz gerekiyor. Tabii ki biz onu meal olarak okuduğumuz zaman buna dikkat edeceğiz. Meal ile kendi aslı aynı şey değildir. Meallerde eksiklikler olabilir. Hatta hatalar olabilir.
Yanlışlar olabilir. Bu tür durumlarda kardeşlerim yapacağımız iş, eğer orada kendimize göre bir anlamadığımız bir husus olursa, acaba diyeceğimiz bir durum söz konusuysa bunu ehline sormamız lazım. Ehline sormadan sadece meal okuyarak bunlardan hareketle Kur'an-ı Kerim hakkında şüpheye düşmek çok tehlikeli bir şey, Allah korusun. Çünkü aslını bilmiyorsun. Aslını bilmediğin bir şey hakkında da hüküm yürütmeye kalkıyorsun, fikir yürütmeye kalkıyorsun ve şöyledir, böyledir. Zaten biliyorsunuz maalesef özellikle Batı dünyası, yani bu şarkiyatçılar dediğimiz kimseler, oryantalistler, Müslümanlara en büyük saldırılarından birisi de Kur'an-ı Kerim üzerinde şüpheye düşürmektir. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri hususunda şüpheye düşürmektir. Buna biz asla inanmayacağız. Mutlaka araştıracağız, ehlinden soracağız. Olmadı bir başkasından soracağız, araştıracağız ve hakikate ulaşmaya çalışacağız. Çünkü Rabbimiz bize daha ilk ayetlerde bu kitabın içerisinde en ufak şüphe bulunmadığını haber veriyor. O zaman biz de bunun bu kanaatı oluşana kadar bunu araştırmaya devam edeceğiz. Malumunuz bu konuda çok farklı tartışmalar oluyor, farklı şeyler söyleniyor. Bunların çoğuna baktığımızda ayet-i kerimede murad-ı ilahinin anlaşılmadığını görüyoruz. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İnsanlar neler anlıyor veya neler anlamak istiyor? Bir de düşmanlar var ki İslam düşmanları, onlar da özellikle ayet-i kerimelerin manasını saptırmaya çalışıyorlar. Bu tür yaklaşımlara karşı mesafeli olmalıyız ve dediğim gibi asla inanmamalıyız, şüpheye düşmemeliyiz. Anlaşılmayan hususlarda ehline sormalıyız kıymetli kardeşlerim. Bu unutuluyor kıymetli kardeşlerim. Yani eskiden insanlar alimlere sorarlardı. Şimdi herkes maalesef internete soruyor. İnternet alim değil ki. İnternette her türlü bilgi var. Doğru da var, yanlış da var, karma karışık. Burayla olmaz kıymetli kardeşlerim. Tabii ki orada da güvenilir kimselerin videoları varsa onlar izlenebilir. Onu kastetmiyorum ben ama sıradan işte efendim arama motorlarına yazıp da oradan rastgele arama yapmak, sonra da oradan bir şeyleri bulmaya çalışmak doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bu Kur'an-ı Kerim, çünkü bu Allah'ın kelamı. Hassas olmalıyız ve titizlik göstermeliyiz. Allah'tan sakınmalıyız bu hususta. Hüden lil muttaqin. Zaten bu Kur'an-ı Kerim, içinde şüphe bulunmayan bu Kur'an-ı Kerim'in doğru yolu göstermesi ancak Allah'tan sakınan, takva sahibi kimselere mahsus. Yani bu Kur'an-ı Kerim herkese doğru yolu göstermiyor. Eğer gösterseydi Kur'an-ı Kerim üzerine çalışan ve hak yolda olmayanlar da o doğru yolu bulabilirlerdi. Fakat bakıyoruz ki onlar Kur'an-ı Kerim üzerine sırf bu imansız insanlar, kafir insanlar sırf Müslümanları şüpheye düşürmek için çalışmalar yapıyorlar. Yani bir saldırı niyetli çalışmalar yapıyorlar. Eğer biz Kur'an-ı Kerim'le hidayete eremiyorsak kendimizi de bu ayet-i kerimelere göre sorgulamamız gerekiyor. Neden Kur'an-ı Kerim beni doğru yola götürmüyor? Bir, ben Kur'an-ı Kerim'le hakikaten meşgul müyüm? Kur'an-ı Kerim'e takva ile yaklaşabiliyor muyum? Yani takva tam bir şekilde Allah'ın emirlerine riayet, yasaklarından sakınmak, Allah'a büyük bir saygı göstermek, hürmet içinde olmak ve Allah'tan sakınmak. Yani çekinmek bu. Allah'tan çekinmek takva. Bu ama çok muhabbet duyduğumuz Cenab-ı Hak'tan çekinmek. Bu manada kalbi bir duygudur aynı zamanda takva, kalbi bir kalptedir takva. Tabi azalara yansıyan yönleri de var. Demek ki Kur'an-ı Kerim'e takva ile yaklaşacağız. Yine Efendimiz'e de takva ile yaklaşabiliriz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki "Âlu Muhammedin kullu takiyin." Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yakınları her takva sahibi kimsedir buyuruyor. Cenab-ı Hak bizlere takva ehli olmayı nasip eylesin inşallah. Bir sohbetimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhabbetle kalın efendim.